Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SQL Server 2012 dersimizde 3. videomuzu çekeceğiz. Bugün Distinct ve is null kavramlarını anlatacağım. Tablomuza önceki çalıştığımız veri tabanından yine devam edeceğiz. Tablomuzda ben birkaç değişiklik yaptım. Bakın, Huriye ismi bir taneydi. Şimdi yine bir tane daha Huriye ekledim. Ve Hasan'ın da maaş alanı boş. Hasan beleş çalışıyor. Şimdi sorgu ekranımızı çalıştıralım. Tablomuzu bir de burada görüntüleyelim. Bunları daha önceki videodan biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız bu sorgunun ne işe yaradığını ilk videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi sorgumuzu yazdığımız zaman gördüğünüz gibi 10 tane elemanımız var. Onu da geldi bize. Hasan, Null ve 2 tane Huriye var. Şimdi eğer biz bu huriyelerin tekrarlanmamasını istiyorsak distinct kavramını kullanmamız gerekiyor. Neyin tekrarlanmamasını istiyorsak distinct'ten sonra onu yazacağız. Bizde ne tekrarlanmaması gerekiyor? Ad alanına. Yani select, yine gösterdirelim sorgumuzu. Select distinct neydi? Ad alanı from eleman. Elemandaki ad alanındakilerin sadece bir kere yazılmasını istedim. Çalıştırdım. Ahmet bir kere, Ayşe, Furkan, Güzide, Hasan, Huriye, Kadir, Ruh, Reyhan hepsi birer kere tekrarlandı arkadaşlar. Bunu daha çok mesela şehir için yapabiliriz. Ondan sonra sınıf için, şube için yapabiliriz arkadaşlar. Öğrenciler için. Çok geniş kavramları var. Şimdi de is null kavramını anlatalım. Şimdi mesela şöyle diyelim. Bazen verileri girerken boş girebiliyoruz. Eğer boş girersek şuradaki olduğu gibi edit tab 200 rows diyelim. Şuradaki olduğu gibi null yazar. Yani burada hiçbir şey olmadığını gösteriyor. Null yazar bize, boş olduğunu gösteriyor. Maaş alanındaki boş olanları görüntülemek istersek şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Select yıldız from eleman tablo ismi where, bu arada where ile birlikte kullanılıyor. Where neydi? Maaş alanı dedim. Is null dedim. Bakın, bütün satır yıldızla bütün satırı görüntülemesini istedim. Bakın, yıldızla üstüne geldiğim zaman kolon isimleri ve veri tipleri geliyor yanlarında. Bütün satıra görüntülemesini istedim ve bütün satır görüntülendi bize. Maaşı null, adı soyadı Gökoğlu, adı Hasan, ID numarası 10 ve doğum tarihi. Is null olanlar bu. Maaş alanındaki null olanlar. Eğer bir tane daha null olsaydı, mesela bir tane daha ekleyelim. Edit tab 200 rows diyelim. Buraya mesela Furkan Kuzgun diyelim.
Bu da null olsun. Bu ne reyonunda çalışsın? Bu da kasap olsun. 3 2 1990 olsun. Kapatalım. Kapatalım arkadaşlar. Ve sorgumuzu yeniden çalıştıralım. Bakın iki tane null geldi. Mesela şimdi de şöyle yapalım. Hem maaşı hem de çalıştığı bölüm null olan olsun. Edit tab 200 rows. Mesela Furkan'ın pardon, maaşı veya çalıştığı bölüm null olanı görüntülemek istersek, mesela Hasan'ın maaşı null ve Furkan'ın da çalıştığı bölüm null. İkisini de görüntüleriz. Öyle yaparsak select yıldız from eleman where <clears throat> maaş <clears throat> is null veya çalıştığı bölüm is null ise görüntüle. Bakın, Hasan'ın çalıştığı maaşı veya çalıştığı bölümden her ikisinden biri null null null. Yani bunu görüntüledik. Peki Furkan'ın maaşı veya çalıştığı bölümden ikisinden biri null mu? Evet, o da null. Peki ikisinin de şey olanını, null olanını görüntülemek istersek o zaman da şöyle yapalım. Bunun maaşına da null diyelim, boş bırakalım. Şimdi hem maaşı hem de çalıştığı bölüm null olanı görüntülesin dedik. Şurayı silelim. Maaş is null ve çalıştığı bölüm is null. Bakın, hem maaşı hem de çalıştığı bölüm null olan sadece Furkan varmış. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Kusura bakmayın, çok kısa oldu. Daha sonraki bölümde null kavramının parametrelerini de anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Umarım video faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın.